Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Survival'a başlıyoruz. Yanımda Ali var. Ali hoş geldin. Kardeşim köyü yağmalayacağız şimdi. CZN bırak gibi. Bak bir bana. Bak buradan buldum. Tabii benim. İlk ben vampir olacağım. Vampir Hunter var. Bu ne lan? Ben de demir aldım bir tane. Tamam. Aa, dur tamam bekle. Invoke inventory türü. Nereden gireceğiz oğlum biz buraya? Hı. <laughs> Oğlum biz çok eziyet çekmiştik burada ya en son. Bir daha şeysiz girmeyelim aga ya. Tamam. Bir tane daha ev vardı. Orayı da yağmalasana 2 dakika. Of soğanlı ekmek falan. Vampir değilken yap. Oha. Aga bir şey söyleyeceğim. Kanka ben buradan çıktıktan sonra direkt vampir olacağım da. En azından şimdilik sen al bunu ya. Bu çok güçlü bir şey. 11 atak damage'i var kanka. Dur vereceğim bak sana şimdi. Hunter X. Aga al ya. Bak. Neredesin? Dur ya ya da ben üf, aga bunu kullanmam ki ben ya. Al bıraktım. Şunu zaten temizlemişsin sen. Almışsın bunları. Bu ne lan? Bazalt şey. Ha, bana gelmedi. Bu ne? Bayağı bir şey var ya. Saldıramaz. Aa saldırıyor. Atını çalarım. Bayrak çok hoşuma gitti aldım. Bayrak toplama şeyim var ya. Hobim var. Yerleşim yerimizi bulduk o zaman ya. Burası güzel bir yer. Çatos. Tamam, ben buradan giriyorum.
Tık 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 tık. Umarım lava düşmeyiz. Ya oha, çok fazla.
One eternity later.
Yaparım. Olur mu? Uyar mı sana? En azından şimdilik buraya yapalım şeyi. Aa, adı neydi? Dur, iki sandığa ayıralım dur. Bu senin sandığın. Tamam, ben madene ineceğim zaten lav için. O sırada ben de sana şey toplarım. Aga şey, pişen demirlerin yarısını bana koyar mısın? Ben şimdi 3 tane alacağım direkt zaten. Ben elmasların yarısını sana koydum. Tamam mı? Yani demirlerin yarısı olmuyor ama sen fazladan topladığın için 2-3 tane falan kendine alırsın istersen. Onun da muhabbetini yapmayacağım. Zaten bir stack falan var. Şimdi kova yaptım. Şöyle 1, 2, 3. Evet biraz şey lazım. Tahta. Kazma yapacağım. Obsidyen halledeceğim ben. Obsidyen işini çözeceğim. Bu arada sesim kötü gelmeye başladığı zaman ya da gelmediği zaman söyle. Kulaklık Bluetooth'lu, şarjlı. Birden şarjı gittiği zaman falan uyarı vermiyor diye biliyorum. Az önce gitti çünkü. Ya da şarjı azalmıştı, bilmiyorum.
One eternity later.
Aha. Aa, nice lan. Bu arada ben de evi tam şu tepeye yapacağım. Yani bir bakar mısın? Göstereceğim. Şimdi bana bak. Ya evi nereye yapacağımı göstereceğim. Bana bak.
How much do I not give a fuck?
Görüyor musun beni?
Let me show you right now for you give it up.
Buraya bak. İşim mi var yani? Bana şey buğdayım var benim. Getireceğim şimdi. Getiriyorum. İkinci bölümde de nedir yapıp ev malzeme falan toplarız. E, ne yapıyorsun lan? Ha. Aga bir şey söyleyeceğim. Buradan zıplıyorlar bunlar. Şöyle yap. Hah, artık zıplayamaz. Koyunlar nerede? Koyunlar yok.
Koyunları yemişler. Ha, koyunları gördüm. Gelin oğlum buraya. Gel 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 gel. Bravo. Gelin şimdi. Ben de gelin, ben de gelin. Teşekkür etmenize gerek yok arkadaşlar. Bu buğdaylar hepinizin. Hepinizin kanlarınızı emeceğim ama öldürmeyeceğim yani. Kanınız lazım bana ya. Etiniz değil. İnsanlardan da kan alıyorlar, merak etmeyin. Adam yerine koyuyor siz oğlum, merak etmeyin işte. Bir şey söyleyeceğim. Sen nasıl geçimini sağlayacaksın? Onu sana bırakıyorum reis. Çiftçi Kemal. Köylü Kemal.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal.
<laughs> Hadi artık getirdim bunları. Yani bırakamam öyle. Kapat da şu çitleri falan.
Varmış her tarafı.
Bir bak bir bak bak. Soğan var. Bu aç mısın bir? Aç mısın şu an? Denesene yemeği. Dur ben bir deneyeyim. Sen şu an dönüşüyor musun aga? Vampire. Aa, nasıl yapacağız? Kendini öldür. Aha dur. Oğlum yiyemiyorum ki ben bu soğanı ya. Ne yapılıyor soğanla peki? Oha lan. Holy water. Kutsal su. Bu da zemzem aga. Sana basamıyor muyum ben bunu? Sana basamıyorum aga. Sen al kendine bas bir. Evet. Dur. Geliyorum arkaya doğru. Hop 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 hop. Bir videonun daha sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bye bye. Aman vurma. Ya. Gel gel. Şimdi hangimiz kazanırsa. Ya.